Almanya'dan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok önemli bir video hazırladım. E, bu videoyu izledikten sonra fırsat karta nasıl başvuru yapıldığını öğreneceksiniz. Daha sonra sizden e, hangi evrakların istenildiğini de öğrenmiş olacaksınız. E, bunun için ilk önce bir randevu talebinde bulunmamız gerekiyor. Bu randevu talebinde bulunmak için de e, Almanya'nın yetkilendirmiş olduğu idata web sitesini ziyaret ediyoruz. Karşımıza şöyle bir hoş geldin sayfası bizi karşılıyor. Aşağı doğru iniyoruz çünkü hem İtalya hem de Almanya'ya bakıyor idata. Biz Almanya seçeneğini tıklıyoruz. Gerekli evraklar ve online randevunuzu alın seçeneği altında iki seçenek bizi karşılıyor. Burada online randevunuzu alın butonuna tıklayacağız. Şöyle bir bilgilendirme sayfası çıktı karşımıza. Aşağı doğru iniyoruz. Ödeme vesaire iade süreçleri, iptal süreçleri hakkında burada kısaca bilgiler var. Şurada yer alan e, ulusal randevunuzu alın seçeneğine tıklıyoruz. Türk vatandaşıyım diyor. Evet diyoruz. Daha sonra yine sayfayı aşağı doğru kaydırıyoruz. Okudum anladım butonuna tıkladıktan sonra şurada yazan kodu şuradaki küçük pencereye sığdırmaya çalışacağız. Evet, bitti diyoruz. Devam et diyoruz. Evet, şöyle bir seçenek listesi çıktı karşımıza. Burada e, fırsat karta başvuru yapacağımız için e, üstten sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Sözleşmeli personel, serbest meslek sahibi, araştırma görevlisi veya P H D öğrencisi olarak çalışmak istiyorum veya iş aramak istiyorum butonuna tıklıyoruz. Şurada yaşadığımız şehir çok önemli. Burada başvuru yapmak istediğimiz şehir değil, yani ikametimizin kayıtlı olduğu yeri seçmemiz gerekiyor. İstanbul'da yaşıyorsak mesela İstanbul'u işaretliyoruz. Yine devam ediyoruz. Ee, burada yine çok seçenekli bir liste çıktı karşımıza. Ee, yine üstten dördüncü tür, şunu işaretliyoruz. Türkiye'de mesleki eğitimi tamamladım veya Türkiye'de üniversiteyi bitirdim. Üniversite veya meslek eğitimi diplomamın kendi ülkemde tanındığını kanıtlayabilirim. Henüz bir iş teklifi almadım ve eğitim aldığım alanda iş aramak veya mesleki eğitimimin denkliğini alabilmek için gerekli bir uyum programı aramak istiyorum. Devam ediyoruz.
Burada yine iki seçenek var. E, bu aşamayı e, çok dikkatli okumamız gerekiyor. Birinci seçenek, üniversite diplomamın Almanya'da tanındığını, eşdeğer denk olarak listelendiğini veya Almanya'daki yetkili merci tarafından verilen onay yazısı ışığında mesleki eğitimimin tam denkliğe sahip olduğunu teyit ederim. Şimdi biz e, bir önceki videolarımı izleyen arkadaşlar çok iyi hatırlayacaklar. Anabin web sitesinde e, üniversitemizi ve bölümümüzü sorgularken altta e, eşdeğerdir e, veya kısmi denklik yazan bir ibare bulunuyordu. İşte o sayfanın çıktısını alıp e, başvuru evraklarımızın arasına koymamız yeterlidir. İkinci seçenek, e, mezuniyet belgemin kısmen eşdeğer olduğunu veya Almanya'daki bir kurumdan yeterliliğimin devlet tarafından tanındığını doğrulayan bir bildirim aldığımı teyit ederim. Ayrıca A bir düzeyinde Almanca veya B iki düzeyinde İngilizce bilgisine sahibim. Bu çok önemli değerli dostlar. Biliyorsunuz daha önce çok tartışmalar yaşanmıştı. E, fırsat kartta işte dil şartı kaldırıldı vesaire. Evet, kaldırılmıştı ama daha sonra e, muhalefetten gelen tepkiler üzerine Almanya en azından A bir e, sertifika zorunluluğunu getirdi. Şimdi biz buraya evet diyoruz. E, bu şartları e, taşıdığımızı varsaymamız gerekiyor. Çünkü işleme devam edebilmemiz için. Evet, şöyle bir ekran çıktı karşımıza. Artık e, bu başvuru süreci tamamlanmak üzere randevuyu al dediğimizde ödeme ekranı çıkacak karşımıza ve ödemeyi yaptıktan sonra e, randevumuzu alabileceğiz. Şu evrak listesini hemen indirelim. Bakalım bizden Almanya e, hangi evrakları istiyormuş. Hangi belgelere ihtiyacım var? Satırı başından itibaren okumaya başlayalım. İki adet başvuru formu. E, buradaki bağlantıya tıklayarak online başvuru formu ekranı açılacak ve oradan doldurarak e, çıktısını alacaksınız. Vize ücretleri e, yetmiş beş euro olarak belirtilmiş. Geçerli pasaport ve pasaportta kişisel bilgilerin bulunduğu sayfanın iki adet fotokopisi. E, pasaportunuzun eğer son kullanma yani geçerlilik süresi e, yaklaşmışsa bunu yenilemeniz e, başvuru aşamasında size olumlu olarak e, geri dönüşü olacaktır. iki adet vesikalık resim, e, altı aydan eski olmamalı. otuz beşe kırk beş milimetre ebatları çok önemli. Onu fotoğrafçınıza söylersiniz. E, başka, lütfen aşağıdaki belgelerin iki adet fotokopisini yanınızda getiriniz. Almanya'da alınmış yüksekokul diplomaları. Bu zaten çoğu kişide olmayacak. Çünkü biz Türkiye'den geliyoruz. Biz şu veya kısmından sonraki yerleri dikkatlice okuyalım değerli dostlar. Almanya dışında bir yüksekokul mezunu e, olunduysa yüksekokul mezuniyet belgesi, Ve barkodlu mezuniyet belgesi. Yani E-Devlet'ten barkodlu çıktısını da mutlaka alıyorsunuz. Anabin web sitesinden alınmış Almanya'daki mezuniyet ile eşdeğerde olduğunu gösteren denklik belgesinin çıktısı. Bitirdiğiniz yüksekokul Anabin'de H artı ile işaretlenmiş olmalıdır ve mezuniyet dereceniz, yani Mahalo veya Science yazan için Esprit, denk veya gleichwertig eşdeğer ibaresi bulunmalıdır. Bunu zaten Anabin videomuzda ben size anlatmıştım. O videoyu mutlaka izleyin. Çok faydalı, çok faydalar sağlayacaksınız. Evet, meslek eğitimi aldıysanız yetkili makam tarafından düzenlenmiş Türkiye'de aldığınız eğitimin Almanya'da verilen eğitimle eşdeğerde olduğunu gösteren belge ilgili makam için Anerkennung. Yine bunu da Anabin web sitesinde detaylıca anlatmıştım ben değerli dostlar. Yani e, özellikle meslek lisesi mezunları ve çıraklık okulunu bitirdikten sonra elde etmiş olduğunuz ustalık ve kalfalık belgelerinin Almanya'daki e, mesleki karşılıklarını bulabilmeniz için Anerkennung sitesinden faydalanabiliyordunuz ve Anerkennung sitesi size e, bağlı bulunduğunuz meslek odasına yönlendirme sağlıyordu. Mesela İ H K veya B V K adında iki tane bizim e, meslek odamız var genelde e, kullanılan, yani mesleklerin bağlı olduğu. Bunlarla irtibata geçiyorsunuz ve denklik işlemlerinizi başlatıyorsunuz değerli dostlar. Motivasyon yazısı yine aynı şekilde Almanya'daki e, idealleriniz, hedefleriniz hakkında güzel bir e, motivasyon yazısı yazmanız gerekiyor. Özgeçmiş ve Almanca çevirisi demiş. Hali hazırda bir iş aradığınıza dair kanıt diyor. E, daha önce iş arama videomda da belirttiğim üzere e, iş arama portallarına gönderdiğiniz bütün maillerin e, çıktılarını alıyorsunuz değerli dostlar. Onları da evraklarınızın arasına koyuyorsunuz. E, bugüne kadarki mesleki faaliyetleri kanıtlayan belgeler. Örneğin çalışma belgesi, karne, diploma, barkodlu, S G K hizmet dökümü vesaire. Yani burada ne anlıyoruz değerli dostlar? Ee, Almanya e, tecrübeye önem veriyor. Yani sizin kanıtladığınız diplomayı e, bir iş olarak yapmış olmanız lazım. Bir bölümü bitirmişsiniz ama çok farklı bir dalda çalışıyorsunuz. E, bu şekilde e, tecrübelerini yansıtan evraklarınızı koymanız e, başvurunuzun olumlu sonuçlanması için önemli kriter olacaktır. Almanya'da kalacağınız toplam süre boyunca bir yıl geçiminizi ne şekilde finanse edeceğinizi gösteren belgeler. Şimdi bu bloke hesap olabilir. Eğer bloke hesabınıza gücünüz yetmiyorsa e, Almanya'dan daha önce edinmiş olduğunuz, yani anlaşmalı olduğunuz bir firmayla yapacağınız bir iş sözleşmesi, Bu iş sözleşmesini evraklarınızın arasına koymanız yeterli olacaktır. Ama eğer iş sözleşmeniz yoksa iş arama vizesiyle e, fırsat karttan yararlanıp Almanya sınırlarına gelmek istiyorsanız mutlaka e, bir e, bloke hesap açtırmanız gerekiyor. E, bu Almanya'daki e, açılmış bloke hesaba da teminat ödemesi işlemler için bakın burada bir tane link var. Şu mavi olan yer. Oraya tıkladığınız zaman e, size e, detaylı bilgi verecektir. Almanya'da bir yabancılar dairesine sunulmuş ikamet kanununun altmış altıncı ve altmış sekizinci maddelerine göre bir taahhütname diyor. Taahhütnamede ödeme gücü kanıtlanmıştır ibaresi yer almalıdır ve Almanya'da kalış amacı belirtilmelidir. Eğer bir akrabanız varsa onların vasıtasıyla gönderebilirsiniz veya posta yoluyla gönderebilirsiniz. Genelde bir ay içinde falan Alman makamları cevap verecektir. Kalacağınız sürenin tamamını kapsayan sağlık sigortası. Mesela e, Türkiye'de herhangi bir bankaya gidiyorsunuz. Ben seyahat, yurt dışı seyahat sigortası yaptırmak istiyorum diyorsunuz. Size tabii ki de süresini soruyor. E, altı aylık bir iş arama vizesi için geliyorsanız eğer altı aylık bir e, yurt dışı e, seyahat sigortası yaptırmanız yeterli olacaktır. Bunu da evraklarınızın arasına koyarsınız. Burada yine istenilen evrakların Almanca metinleri yazıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi mesleki yeterlilik kanıtlayan belgeler hakkında ayrıca bir bilgi verilmiş. E, yabancı üniversite diplomanızın veya yabancı mesleki eğitiminizin alındığı ülkede devlet tarafından alındığına, tanındığına dair bir kanıt diyor. E, prosedürlerle ilgili daha fazla bilgiye zap nokta k m k nokta org'den ulaşabilirsiniz diyor. Şimdi ben e, Almanya'nın sizden istediği bu linklerin hepsini vereceğim. Bu emra, bu evrak listesinin linkini de yine aynı şekilde e, bu videonun altına koyacağım. Yani açıklama kısmına. Oradan faydalanabilirsiniz değerli dostlar. Veya Almanya'daki yetkili yerel makam tarafından verilmiş tamamlanması gereken uyum programı veya yeterlilik uygulamaları hakkında açıklamalar, eksik bildirim belgesi vesaire. Yani denkliğinizi tamamlamamışsınız veya denklik süreciniz devam ediyorsa bile yine başvuru yapabileceksiniz. Şimdi bu e, A H K, Alman Ticaret Odası tarafından e, verilmiş mesleki yeterlilik, biliyorsunuz bizim e, iki tane e, odamız var. Yani genel mesleklerin bağlı olduğu bir Alman e, Ticaret Odası, bir de Alman Sanayi Odası. Yani bu meslekler genel olarak bu iki odaya bağlı.
Bunlarla nasıl irtibata geçeceğinizi size daha önceki videolarımda anlatmıştım. Olmazsa yeniden bir video yeniden çekeriz. Yine motivasyon yazısı. Yani şimdi meslek lisesi mezunu ve çıraklık okulu mezunundaki arkadaşlar sürekli soruyorlar ya, biz denkliğimizi nereden bakacağız? Anabin'den göremiyoruz. İşte burada bu yazı e, sizinle alakalı değerli dostlar. Alman Ticaret Odası tarafından verilmiş mesleki yeterlilik. Yani sizin görüşmeniz gereken, irtibat kurmanız gereken e, kurumlar onlar. Bunu siz aracılık firmasıyla da yapabilirsiniz. Bireysel başvuru olarak da yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde engeliniz bulunmuyor. Yine burada e, sizin için istenen e, belgeler buralarda listelenmiş. Dil sertifikası en az temel seviyede Almanca bilgisi diyor. A bir seviyesine karşılık gelir. Burada e, hangi e, dil sertifikalarının hangi okuldan kabul edileceği yazılmış. İşte Goethe Enstitüsü, T E L S veya işte Avusturya Dil Okulları, TESTA. Almancayı ana diliniz olarak konuşabiliyorsanız zaten bir sertifika sunmaya ihtiyacınız yoktur diyor. Ee, eğer Almancanız sıfırsa ama İngilizceniz perfectse B iki düzeyinde bir İngilizce sertifikasını kanıtlayabiliyorsanız da yine başvuruyu yapabileceksiniz. Bakın burada yazıyor zaten B iki İngilizce. <coughs> Yine blok hesap istiyor aynı şekilde. Buradan bağlantısını vermiş. Şimdi burada önemli bir şey var değerli dostlar. Almanya diyor ki aşağıdaki e, size sunacağımız kriterlerden en az altı puan toplamış olmalısınız diyor. Bakın burada dil yeterliliği, yeterli veya iyi seviyede Almanca bilgisi A iki, B bir, B iki seviyelerine karşılık gelir diyor. İngilizce diline hakimiyet C bir seviyesine karşılık geliyor. İş tecrübesi, son yedi yılda edinilmiş en az beş yıllık iş tecrübesi, sahip olduğunuz mesleki yeterlilik ile herhangi bir ilgisi olmayan iş tecrübeleri geçerli değildir ve dikkate alınmaz diyor. Varsa son beş yılda edinilmiş en az iki yıllık iş tecrübesi, sahip olduğunuz mesleki yeterlilik ile herhangi bir ilgisi olmayan iş tecrübeleri geçerli değildir ve dikkate alınmaz. Bakın buradaki maddeleri çok iyi okuyun değerli dostlar. Bunlar e, başvurunuzun aslında olumlu veya olumsuz sonuçlanacağına dair sizlere ipucu veriyor. Hani ben Almanya'ya başvuracağım, kabul olunmaz falan vesaire çok fazla serzenişler işitiyorum. Yani bu tamamen sizin elinizde. Sizin evraklarınız ne kadar tam ve eksiksiz olursa başvurunuzun onaylanma ihtimali de o derece yüksek olacaktır. Yine burada Almanca metinler yazıyor.
Evet, aileniz ile birlikte seyahat edeceksiniz. Yani eşiniz ve çocuğunuz da buradan ayrıyetten e, sizden istenen evraklar var. Uluslararası evlenme kayıt örneği, daha sonra e, da eşlerin daha e, ki önceki evliliklerine dair belgeler, Formül C vesaire. Eşin temel seviyede Almanca bilgisine sahip olduğuna dair sertifika. A bir sertifikası eşten de isteniyor değerli dostlar. Burada açık bir şekilde yazıyor. Değerli dostlar, bugünkü sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Gördüğünüz gibi başvuru yapmak gayet kolay ama randevu süreçleri e, yoğunluk talebiyle e, uzayabiliyor. E, burada size en çok zorluk olacak şey evrakların tamamlanması. Tabii ki de bu evraklara eksiksiz bir şekilde sahip olan kişiler daha çok kolay bir şekilde başvuru sürecini e, yöneteceklerdir. Ama onların da karşılaşacağı sorun şu. Yani Alman makamları gerçekten çok yavaş ve ağır işliyor. Ama eğer e, hali hazırda bulunmuş bir iş sözleşmeniz varsa süreciniz e, daha hızlı ilerleyecektir. E, her şey gönlünüzce olsun diyorum. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.